Selam. Unutmak, hatırlayamamak, kolay öğrenememek aslında hafızanın nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini bilmemekten kaynaklanır. Piyasadan çok basit bir cihaz aldığımızda bile onu daha etkin ve verimli kullanmak için kullanım kılavuzunu okur, internette araştırmalar yaparız. İşte aynı şekilde hafızayı daha etkin ve verimli kullanmak için onun kullanım kılavuzunu okumak gerekiyor. Bu durumda hafıza eğitimi bir kullanım kılavuzu görevi görüyor diyebiliriz. Daha fazla bilgiyi daha kısa sürede depolamanızı, öğrenmeyi öğrenerek öğrenme sürecinden keyif almanızı, etkili ve verimli çalışmanızı, notlara bakmadan uzun süreli konuşmalar yapmanızı, yabancı dildeki kelimeleri kolayca öğrenmenizi, okul, sınav ve iş yerindeki başarınızı artırmayı, dolayısıyla özgüveninizi artırmayı, telefonunuzu nereye koyduğunuzdan market listenizi aklınızda tutmaya kadar birçok işe yarar. Hafıza use it or lose it kuralına göre çalışır. Yani kullan ya da kaybet. Selam. Hafıza eğitimi hayatımda neyi değiştirecek? Hafıza eğitimi benim hayata bakış açımı değiştirdi. Eminim sizin de hayata bakış açınızı değiştirecektir. Bu eğitimin içinde hayal gücü ve yaratıcılığı üst düzeyde kullanıp bağlantılar oluşturuyoruz. Bu yetenek gelişince de bunu hayatınızın her alanında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ben hafıza eğitimini bir yaşam tarzı olarak görüyorum ve doğal hafıza yöntemleriyle size bir yaşam tarzı sunuyorum. Bu yaşam tarzı sizin sadece hafızanızı güçlendirmekle kalmayıp daha sağlıklı, daha başarılı, daha mutlu, daha özgüvenli birey olmanıza da katkı sağlayacaktır. Hafızanızın monotonluğunu yıktığınızda hayatınızdaki her alanda yaratıcı çözümler üretebileceksiniz. Sorun şu, peki siz bunları ne zaman değiştirmeye karar vereceksiniz? Selam! Hafıza eğitimini kullanarak neleri öğrenip ezberleyebilirim? Aslında öğrenip ezberlemek istediğiniz bilgilerin sınırı sizin istek ve arzularınızla sınırlı. Her türlü konu bu teknik ve yöntemler sayesinde hafızaya kodlanıp kaydedilerek daha sonra istenildiği zaman geri çağrılabilir. Bununla birlikte sistemi öğrendikten sonra ilgi alanınızla ilgili bilgileri depolamak sizin için daha iyi ve daha kolay olacaktır. Bu bilgileri sürekli kullanacağınız için bu bilgilerin bağlı olduğu nöral ağlar zamanla daha da güçlenecek ve siz bu sayede daha güçlü bir hafızaya sahip olabileceksiniz. Özetle ne zaman ve ne öğrenip ezberlemek istiyorsanız bunun ezberleme gücü yani inisiyatifi her zaman sizin elinizde olacaktır.